İvme işlemleri. İvme işlemleri animasyonlarımızda canlılık ve az da olsa hareketlilik kazanmak için uygulanır. Yani uygulanan ivme işlemleri animasyonlarda az da olsa görüntüyü değiştirebiliyor. Yeni bir kompozisyon oluşturalım ve ardından timeline paneline import ettiğimiz, yani kullanacak olduğumuz resmi timeline paneline sürükleyelim. Şöyle sol ve orta şekilde bunu hizalayalım. Bu şekilde. Ardından basit bir animasyon uygulayacak olursak mesela position. Bunun için katman seçili durumdayken klavyeden P tuşuna basalım ve stopwatch simgesini basarak bir keyframe oluşturalım ilk saniyede. Ardından şöyle göz kararı olarak 3. saniyeye gidelim. Burada bu değeri arttıralım. Bunun için buradan dilersek manuel olarak veya kendimiz sahnede sürükleyerek bunu hareket ettirebiliriz. Şu şekilde ben sağa doğru hareket etmesini sağladım. Burada bir noktaya değinmek istiyorum. Bu work area start ve end araçlarıyla mesela sadece 3 saniyelik bir animasyon kısmını ön izlemek istiyorsak tabii ki burada çalışma alanı kısıtlıyorduk. Ama burada hiç uğraşmak istemiyorum. Mesela klavyeden N tuşuna basarak work area end, yani bitiş noktasını direkt timeline çubuğun bulunduğu noktaya getiriyorum. Bu şekilde 3 saniyelik bir kısmı ön izlemiş olacağım. Bu şekilde RAM preview aldığımızda gördüğünüz gibi şu şekilde basit bir konum değiştirme animasyonu bulunmaktadır. Şimdi biz buna ivme uygulayacağız. Bunun için hemen buradaki ilgili keyframe'leri seçelim. Hemen şu şekilde mouse aracılığıyla seçiyoruz. Ardından sağ tıklayıp Keyframe Assistant ve Easy Ease, yani buradan kısa yol tuşu olarak F9 yolunu uygulayabiliriz. Hemen burada keyframe'lerin ikonlarının değiştiğini göreceksiniz. Hemen tekrar RAM preview alalım. Gördüğünüz gibi burada hızlı, yani normal bir şekilde gelip sanki birden duruyormuş gibi değil de böyle hızını azaltarak duruyormuş gibi bu şekilde bunu ifade edebiliriz. Eğer burada normal bir animasyon ile karşılaştıracak olursak bunu silelim mesela bu katmanı. Ardından tekrar şuraya taşıyalım. Ardından boyutunu biraz şu şekilde düşürelim. Bu şekilde hizalayalım. Sol ve pardon bu şekilde olmak üzere. Ardından bunu resim katmanı seçili durumdayken Ctrl D kısa yol tuşuyla bunu duplicate edelim. Ardından bunu biraz aşağı taşıyalım. Bunun için tabi yine ok tuşlarını, pardon yön tuşlarını kullanabiliriz. Şu şekilde indirdikten sonra ikisini de aynı işlemleri uygulayacağız. İlk olarak üsttekine, yani ikinci katman tıklayıp position özelliğini açalım. P tuşuna basarak. Burada keyframe verelim.
Ardından 3. saniyeye gelip buradaki değeri arttıracak olursak şu şekilde. Buradan düz bir rakam verecek olursak mesela 1080 yapalım. Ardından bunu birinci bir numaralı katmana gelip yine aynı şekilde position özelliğini açalım. İlk saniyeye gelelim. Burada keyframe verelim. Ardından 3. saniyede buradaki değeri 1080 yapalım şu şekilde. Şimdi burada ikisi de aynı özellik bulunmaktadır. Aynı anda hareket etmektedir gördüğünüz gibi. Bunlardan birisini ivmeye uygulayalım. Bu alttaki katman, yani bir numaralı katman olabilir. Şimdi burada iki katman da seçili durumdayken klavyeden U tuşuna basıp burada bu katmanlara ne uygulandığını görün. Üstteki katmanın yine keyframe'lerini seçiyoruz aynı şekilde. Sağ tıklayıp Keyframe Assistant ve Easy Ease yolunu izleyelim. Şimdi ikisinde de aynı işlemi uyguladık fakat birisinde ivme mevcut. Şimdi aradaki farkı görecek olursak gördüğümüz gibi üstteki normal, alttaki ivmeli bir şekilde gidiyor. Direkt aynı hızla, hızını bozmadan gidiyor ve aniden duruyor. Bu ise normal bir hızla başlayıp hızını keserek bitiriyor. Bu şekilde ivme ve ivme işlemlerini ifade etmiş olabiliriz.